Saib Bin Akrâ. Saib Akra'nın annesi Müleyke'nin güzel koku satarak geçimini sağlayan bir hanımefendi olduğu Saib Bin Akrâ dünyaya gelince de onu Resulullah'a götürdüğü, Resulullah'ın da Saib'in başını okşayıp ona dua ettiği kaydedilmektedir. İbni Abbas'ın Araplar arasında ondan daha akıllı birinin olamayacağını söylediği Saib, gençliğinde parlak zekası, ince muhakemesi ve hesap bilgisiyle dikkati çekti. Bu sebeple de Hazreti Ömer onu divan katipliğine getirdi. Ardından ganimetleri paylaştırmak üzere Nihavend'e gönderdi. Daha sonra kendisine elçilik ve vergi tahsildarlığı görevlerini verdi. Muhtemelen birinci Mervan zamanında Sa'd bin Ebu Vakkas, Saib'i bir başkasıyla birlikte Küfe'nin sınırlarını çizmekle görevlendirdi. O da Küfe'de yaşayan kabilelerin yerleşeceği bölgeleri tespit etti. Sa'd bin Ebu Vakkas, Hicri on beşinci miladi altı yüz otuz altı yılında Kadisiye Savaşı'ndan sonra Medain'i fethedince, Halife Ömer radıyallahu anh Saib'i oraya amil olarak yolladı ve ganimetin beşte birini Medine'ye getirmesini söyledi. Kaynaklarda Saib radıyallahu anh'in Medine'deyken bir hazine bulduğu, bu hazinenin içindeki pirinç ve heykeli almayı hak ettiğini düşünerek durumu bir mektupla Hazreti Ömer'e sorduğu, halifenin de ona bir devlet memuru olduğunu hatırlatarak o heykeli Beytülmal'a vermesi gerektiğini bildirdiği söylenir. Diğer bir rivayette ise hazineyi Müslümanlar arasında paylaştırmasını emrettiği kaydedilmektedir. El-İsabe'de İbni Hacer el-Askalani ise şöyle anlatır. İbni Mende dedi, İsfahan'da vali oldu ve orada öldü. Çoluk çocuğu oradadır. Onlardan birisi de Mus'ab bin el-Fudayl bin Es-Saib'dir. Ebu Ömer dedi, Nihavend fethinde Halife Hazreti Ömer'in mektubunu Numan bin Mukarrin'e götüren odur. Hazreti Ömer onu Medain'e görevlendirdi. Derim ki bunu İbni Ebu Şeybe sahih bir isnatla bir kıssada tahric etti. Hişam bin el-Kelbi babasından naklen dedi. İbn Abbas dedi ki, genç ve yaşlı Arapların içinde Saib bin el-Akra'dan daha akıllı kimse yoktu. Heysem bin Adi Eşşabi'den şöyle nakleder. Saib radıyallahu anh Mihrecan fethinde bulundu. Hürmüzan'ın evine girdi. Orada kireçten yapılmış bir geyik heykeli buldu. Elini uzatmış öylece duruyordu. Kendi kendine şöyle dedi. Yüce Allah'a yemin ederim ki bir şeyi gösteriyor. İyice baktı ve Hürmüzan'ın gizlenecek olduğu yeri gördü. Üstünde cevherlerle süslü bir taş vardı.
Halife Hazreti Ömer, İranlı Yezdücerd'in Nihavent'te büyük bir ordu hazırladığını öğrenince, Kûfe'de bulunan Numan bin Mukarrin'i ona karşı yeni bir ordu hazırlamakla görevlendirdi. Ve bu talimatının Numan bin Mukarrin'e Karib bin Zafer ve Saib bin Akrâ ile gönderdi. Saib'e de zafer kazanıldığı takdirde ganimeti askerler arasında adaletli bir şekilde paylaştırmasını emretti. Saib radıyallahu anh bu görevi yaptıktan sonra ganimetin beşte birini iki mücevher sandığıyla birlikte Halife Hazreti Ömer'e getirdi. Saib bin Akra'nın daha sonraki hayatı hakkında yeterli bilgi bulunmamaktadır. Muhtemelen Halife Hazreti Ömer'in Maliye ve Hazine Nazırlığı görevini yapmış, Hazreti Osman devrinde Abdullah bin Büdeyl'den sonra İsfahan valisi olmuştur. İsfahan'da vefat eden Saib bin Akrâ radıyallahu anh'in oğlu Fudayl da İsfahan valiliği yapmış ve soyu burada devam etmiştir. Tabi'in alimlerinden Mesruk bin Ecda'nın kızıyla evlendiği kaydedilen Saib'in çok az hadis rivayet ettiği ve kendisinden Ebu İshak Es-Sebi ile Abdullah bin Avn'in rivayette bulunduğu belirtilmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.